Ona hepinize selam arkadaşlar, ben İlka. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Crow'la büyük oyun oynayacağız. Ben bunun görevini tamamlamıştım sabah. Bu arada arkadaşlar evrimleştirme Pokemon Go'da evrimleştirmeler nasıl gidiyor derseniz, yani çok şey yapmıyorum abi. Video falan çok saklamıyorum. Allah Allah. Oğlum Jackie oğlunu görmedim lan. Hop kaçtım. Oğlum aksesuar var, göremiyorum. Allah. Aksesuar basıp da alabilirdim. İlk maçta da kazandık. Yanlışlıkla mikrofonu şey yaptığımdan dolayı elledim. Bu arada arkadaşlar başka video konusu bulamadım. Başka çok açık video konusu olmadığından dolayı şey yapıyorum. Brawl Stars videosu atıyorum. Bilerek Brawl Stars kanalı olmadım ben bu arada arkadaşlar. Brawl Stars çünkü şey yapmak çok zor. Hmm. İçerik bulmak çok zor abi Brawl Stars. Hop yendim. Abi bu, ben arkadaşlar bu arada görev yaparken de hiç boss olmadım. Ciddi söylüyorum bu arada. Arkadaşlar şaka olarak algılamayın. Hiç boss olmadım. Çimenlere girmemişti. Bence orada, ben güvenmiyorum. Neymiş? Lan orada mıymış?
Öldük. Abi kaç kere adamlar Tara geliyor. Bana normalde Tara çıkmıyor. Burada arkadaşlar kaç tane kutu açtım. Hiç karakter çıkmadı. beş altı aydır. Fena zehri vurduk. beş altı dakika zaten video olacak. beş dakika dedim de işte altı dakikada olabilir maça göre. Pem'in yanına durayım da iyileşeyim. Gerçi orada Taret de vardı. Ben niye boşuna sürekli sıkıyorum? Heh, heh, ulti at ölsün. Lan ölmedi. Değişiyor bak. Lan. Videonun kaç dakika olduğunu bakamadım. Sinirim bozuldu. Bakayım dört dakika kalmış. Neyse abi bu da son tur olsun arkadaşlar. Hiç boss olamadım gene. Şansıma tüküreyim. İki Crow. İki Crow güzel iş yapar. Son tur bu da arkadaşlar. Sürekli bu arada böyle yavaş abicim, yavaş yavaş. Diyemedik.
Ölmedim şu zamana kadar. Anca öldüm. Abi bari son, son turda kaybetmek ya. Aga be, son turda kaybettik. Neyse be. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.